Türkiye ve Azerbaycan diplomatik ilişkilerin tesisinin otuzuncu yılını kutluyor. Bu kapsamda Bakü'de bir konferans düzenlendi. Konferansta konuşan Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Şuşa Beyannamesi'yle el ele, omuz omuza vererek daha güçlü bir Türkiye ve Azerbaycan'a birlikte ulaşmanın hedeflerini ortaya koyduk dedi.
Türkiye-Azerbaycan diplomatik ilişkilerinin otuzuncu yılı dolayısıyla Bakü'de konferans düzenlendi. Azerbaycan Teknik Üniversitesi'nde düzenlenen konferansta Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, diplomatik ilişkilerin yeniden tesis edildiği on dört Ocak bin dokuz yüz doksan ikiden günümüze kadar yaşanan süreci anlattı. Konferansa Büyükelçi Bağcı'nın yanı sıra üniversitenin rektörü Profesör Doktor Vilayet Veliyev, Büyükelçilik müşavirleri, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Etkinlik sonrası gazetecilere açıklamalarda bulunan Büyükelçi Cahit Bağcı, iki ülke ilişkilerinde Şuşa Beyannamesi'nin önemine dikkat çekti.
Bize düşen bundan sonra bu anlayışı, bu birlikteliği, Şuşa Beyannamesi hedefleri doğrultusunda ilişkilerimizi daha geliştirerek ileriye taşımaktır, daha derinleştirerek ileri taşımaktır. Bugün gençlere bunları anlatmış oldum.
Konferans sonunda katılımcılar Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerden çeşitli kesitlerin yansıtıldığı karelerin yer aldığı fotoğraflardan oluşan sergiyi gezdi.